Bugün stüdyo konuğumuz ORSAM Orta Doğu uzmanı Nebahat Tanrıverdi. Mısır'da verilen idam kararını ve Yemen'deki operasyonu konuşmak istiyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Nebahat Hanım, Mısır'la başlayalım istiyorum. Çünkü Mursi'ye verilen idam kararı hem Türk kamuoyunun gündemini hem de dünya kamuoyunun gündemine bomba etkisi yarattı. Siz böyle bir karar bekliyor muydunuz? Buradan başlayalım.
Açıkçası Muhammed Bedi'ye verilen idam kararından sonra idam kararlarının daha fazla hükümlüye, tutukluya verileceği bir süredir konuşuluyordu. Bu çerçevede ben de aslında bekliyordum ve bu ayın sonuna doğru bir espiyonaj davası daha görülecek. Büyük ihtimalle bu davada da Muhammed Mursi de sanıklardan bir tanesi. Bir ihtimal bu davada da bir idam cezası hükmü daha çıkabilir. Bunu Mısır sistemli olarak bir süredir özellikle yargıyı 2013 sonrası kullanıyor. Hali hazırda zaten 1000'in üstünde isme idam cezası verilmiş durumda. Maalesef bu yıl içerisinde hükümleri icra etmeye de başladılar. Her ne kadar normal Mısırlılardan başlamış olsalar da önemli isimlere doğru da bu icra kararlarının yapılma ihtimali tabii ürkütücü.
Gelecek. Nebahat Hanım, ne diyorsunuz? Sisi ancak idam ederek bu süreçten kurtulurum gibi bir düşünceye mi sahip? Yani aslında idam kararlarının Mısır içerisinde de rahatsızlığa yol açtığı ve aslında bir infiale doğru gidebileceği noktasında değerlendirmeler de var. Sisi'nin planı nedir? Yani bu idamların aslında tepkiyi daha da büyütebileceği ihtimalini görmüyor olamaz herhalde, öyle değil mi?
Yani ben öncelikle rejim içerisinde özellikle bu hukuki sürece dair tek bir fikrin olduğunu düşünmüyorum. Bu özellikle Ahram'ın yayınlarına baktığınız zaman, işte devlet destekli, rejim destekli diğer kanalların, medya gruplarının yayınlarına baktığınız zaman çok dikkat çeken bir şey. Keza gene birbirini yalanlayan bazı açıklamalar da resmi makamlardan uzunca bir süredir geliyor. Yani 2013 sonrası ne yapılacağına dair özellikle Müslüman kardeşlere yönelik atılan atımlarda tek bir fikrin olmadığını görüyoruz. Burada tabii askerin içerisinden bir grup ile Mübarek dönemindeki resmi görevliler, yani önemli pozisyonlarda bulunan Filul diye adlandırılan grubun tutumu daha sert. Yani onlar çok sert önlemler alınarak Müslüman Kardeşler Hareketi'nin bastırılmasını talep ediyorlar. Burada tabii aklımıza Enver Sedat suikastından sonra uygulanan politikalar birebir gelebilir. Ya da Nasır'ın ilk dönemlerinde Müslüman Kardeş'e yönelik atılan adımlar gelebilir. Buna karşı olan daha itidalli bir yaklaşımla Müslüman kardeşinin sisteme entegre edilmesini isteyen isimler var. Bu da önemli bir akım.
Yani ilk akım, yani ilk grup şu an dominant grup olarak görüyoruz ama Mısır'da neler olur önümüzdeki dönemde? Özellikle metropollerdeki çatışma ortamı ilk grubun elini daha da zora sokacaktır. Belki önümüzdeki dönemde ikinci grup daha fazla söz sahibi olacaktır. Yani bunlar evet konuşulan senaryolar.
Bu süreç
Fakat Sisi ne yapmak istiyor? Yani bu sert tutuma sahip olan grubun amacı ne? Belki ikinci grup söz sahibi olmadan, avantaj kazanmadan bu siyasi dengeyi, siyasi tabloyu kendi lehlerine şekillendirmek istiyorlar.
lehine çevirme. Mısır'da şu anda yaşanan süreç en çok Mısırlılara zarar veriyor. Bu istikrarsız ortam aslında Mısır'ın bölgedeki konumunu da etkileyebilecek nitelikte. En belirgin açıklamalar Türkiye'den geldi.
Evet.
Cumhurbaşkanı'nın bir açıklamasını paylaştık. Dedi ki Cumhurbaşkanı benim için Mısır'ın Cumhurbaşkanı hala Mursi'dir, Sisi değildir dedi. Bu süreç, bu söylem Türkiye-Mısır ilişkilerine nasıl yansıyor?
Yani Türkiye-Mısır ilişkileri darbe sonrası bir soğuk barış diyebileceğimiz, işte bu tarz özellikle Mısır'da önemli gelişmelerin yaşanmasının ardından Türkiye'nin kanamasıyla bir gerilim noktasına yükselen, ondan sonra da tarafların birbirini görmezden geldiği bir denklemde uzunca bir süredir. Ve Türkiye'nin dış politikasında özellikle Mısır'a yönelik yaklaşımın değişimi ön şartları da zaten açıklandı. Yani bunu Arınç da açıklamıştı kısa bir süre önce. Cumhurbaşkanımız da tekrar tekrar dile getiriyor. Yani demokratikleşme sürecine geri dönülmediği sürece, özellikle bu siyasi yargılama süreçleri devam ettiği sürece Türkiye'nin yaklaşımında bir değişim olması çok düşük bir ihtimal. Keza bugün Mısır Dışişleri Bakanı Sözcüsü de bir açıklama yaptı Türkiye'nin kınamalarına istinaden. Biz Türkiye'nin açıklamalarını kale almıyoruz, görmezden gelmeye devam edeceğiz dedi. Bu da karşılıklı gerilimli ilişkinin bir süre daha devam edeceğini, yani Mısır'da özellikle siyasi bir değişiklik olmadığı sürece devam edeceğini gösteriyor.
Göstergesi.
Yani Mısır'da peki bir siyasi değişim gerçekleşebilir mi?
Şu an çok zor görünüyor.
Şu an çok zor. Çünkü güvenlik yaklaşımı bölgede çok ağır bir yaklaşım olarak ön plana çıkıyor. Keza Libya'daki gelişmeler, Yemen'deki gelişmeler ve Mısır iç politikasının da bir dış politika angajmanının devamı haline gelmesi bu ihtimali daha da ikinci plana itiyor.
Yemen demişken o zaman Yemen'deki gelişmeleri de mutlaka konuşalım. Çünkü bölge denklemi içerisindeki Yemen'deki durum da önem arz ediyor. Herkes pozisyonunu buna göre almaya çalışıyor. Yemen haberimize bakalım. Suudi Arabistan öncülüğünde koalisyon güçleri Yemen'de Husilere yönelik operasyonlarını sürdürüyor. Operasyona bağlı savaş uçakları şu ana kadar düzenlenen en uzun süreli saldırılarla hedefleri bombalarken İran siviller için yardım malzemeleri taşıyan bir gemiyi Yemen'e gönderdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, Yemen'deki durumun 28 Mayıs'ta Cenevre'de başlayacak görüşmelerde ele alacağını açıkladı. İzleyelim.
Arap Koalisyonu Yemen'deki Husilere şu ana değin düzenlenen en uzun süreli hava saldırılarını gerçekleştirdi. Ateşkesi Husilerin bozduğunu gerekçe gösteren Suudi Arabistan öncülüğündeki Arap Koalisyonu başkent Sana ve Aden'deki hedeflere bomba yağdırdı. Son olarak Nukum Dağı'ndaki askeri kampa hava saldırısı düzenleyen savaş uçakları Husi Ensarullah Hareketi'ne ait olduğu sanılan silah depolarını da imha etti. Koalisyon savaş uçaklarının devrik Cumhurbaşkanı Ali Abdullah Salih ve bazı akrabalarının başkent Sana'da bulunan evlerine de saldırılar düzenlediği belirtildi. Husiler ise sınırdaki Suudi Arabistan'ın Necran vilayetine havan topu ateşi açtı. Sınırda da Suudi Arabistan güvenlik güçleriyle Husi militanlar arasındaki çatışmalar sürüyor. Yemen'de bu gelişmeler yaşanırken İran, Yemenlilere insani yardım malzemesi göndermekten vazgeçmiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin her adımını yakından izliyoruz tabirini kullandığı İran'ın yardım malzemesi taşıyan kargo gemisi ise Yemen'e ulaştı. Sivillere yardım malzemesi taşıyan gemiye iki İran savaş gemisi de eşlik etti. Öte yandan Birleşmiş Milletler İnsani İşler Koordinasyon Ofisi'nin verilerine göre Yemen'deki çatışmalarda son 1,5 ayda yaklaşık 2000 kişi hayatını kaybetti, 7500 kişi ise yaralandı.
Programımızın sonlarına yaklaşırken Yemen başlığına da ele almak istiyoruz. Evet, Yemen'de operasyonlar sürüyor. Yemen haberlerinde vazgeçilmez iki aktör var. Suudi Arabistan ve İran. Amerika Birleşik Devletleri İran'ın her adımını dikkatle takip ediyoruz şeklinde bir açıklama yapıyor. Aslında Yemen'deki durumun sorumlusu olarak İran görülüyor diyebilir miyiz?
Yani aslında Yemen'de bu son operasyon olayının yaşanmasının müsebbiplerinden bir tanesi, en önemli aktörlerden bir tanesi İran.
Hı hı.
Yani bunu sadece Yemen'deki faaliyetleri kapsamında da değerlendirmemek lazım. Yani Irak'taki İran, Suriye'deki İran ve Yemen'deki İran, yani bölge aktörleri için çok tedirgin edici bir tablo ortaya çıkarmıştı. Fakat Yemen, Körfez ülkeleri için bir kırmızı çizgi, çünkü sınır hattı çok fazla ve çöllerden oluştuğundan ötürü, petrol bölgelerine yakınlığından ötürü stratejik de bir öneme sahip. O nedenle doğrudan ulusal güvenlikle bağlantılı olarak değerlendiriliyor.
Hı hı.
Ve bu kırmızı çizgiyi İran'ın aştığı, Yemen'de bir operasyonun kaçınılmaz hale geldiği Körfez ülkeleri yetkililerince açıklanmıştı bu operasyonun hemen öncesinde.
Suudi Arabistan kendi gibi endişelere sahip olan devletleri de yanına alarak bir operasyon başlattı.
Evet.
Peki bu operasyon başarıya ulaştı diyebilir miyiz?
Şimdi operasyon esas itibariyle bu ara ara yapılan, Sana'ya yapılan hava operasyonlarının dışarısında ana operasyon Nisan sonunda bitti.
Hı hı. Hı hı.
Yani bittiği duyuruldu açıkçası.
Hı hı.
Baktığımızda operasyon başlamadan önce Şii milisler, Zeydi gruplar Aden Körfezi'ne kadar ilerlemişlerdi ve kendi tarihsel bölgelerinin dışına da çıkmışlardı.
Hı hı.
Bu operasyonda da ana hedeflerden bir tanesi aslında Zeydi grupları, bu Şii milisleri belki bir ihtimal kendi sınırlarını çekmek ve mümkünse de geriletmekti. Hali hazırda tabloda böyle bir görüntü yok. Şimdi tabii bunda en önemli etken operasyonun sadece hava saldırılarıyla sınırlı olması, karadan bir operasyonun yürütülememesi. Şimdi Suudi Arabistan özellikle karadan da bir birlikle hava operasyonlarını desteklemek istemekteydi.
Hı hı.
Fakat Körfez ülkelerinde kara operasyonunu gerçekleştirecek bir birlik yok. Bu ya Pakistan'dan gelecekti ya da Mısır'dan. Fakat her iki ülke de kendi güvenlik sorunlarıyla fazlasıyla meşgul olduğu için böyle bir desteği sağlayamadılar.
Şimdi Nebahat Hanım, bu hava operasyonları dediğim zaman benim ilk olarak aklıma Afganistan geliyor, sonra da Irak.
Evet.
Afganistan'da da ilk operasyon başladıkları zaman bu halı tekniği dediği bombardıman uçaklarının havadan önceden belirlenmiş mevzileri vurduğu bir operasyon şekli gündeme gelmişti.
Evet.
Başarısız oldu. Sonuçta kara operasyonu için askeri güçlerin sınırdan geçmesi ve Afganistan içerisinde operasyon düzenlemesi gerekti. Irak'ta keza öyle. Yine hava bombardımanı ile başladı ama başarısız oldu. Yemen'de de durum herhalde bunun aynısı. Bu milis yani nizami orduların savaşmadığı durumlarda milis güçlerden söz ettiğimiz hallerde kara operasyonu galiba şart oluyor, öyle değil mi, güvenlik ve istikrar için?
Yani evet, ön şartlardan bir tanesi, fakat gene Afganistan ve Irak örnekleri bize tam manasıyla bir kontrolünde sağlanamayacağını da gösteriyor. Yani kara piyade ile, yani askeri terimle piyadenin ayak basmadığı yeri kontrol edemezsiniz. Fakat piyadenin ayak basması kontrol edeceğinizi de garanti altına almıyor.
Etmiyor. Doğru.
Özellikle Yemen çok tartışılmıştı. Yani kontrol edilemeyen, tarihsel olarak Osmanlı döneminde de daha sonraki dönemlerde de kontrol edilemeyen bir bölge olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Fakat tabii bir başka yönü de, bunu acil bir mesele olarak gündeme getiren bir başka yönü de Aden Körfezi nedeniyle Afrika'ya yakınlığı, Somali'ye, Sudan'a yakınlığı ve burada bir koridor açma ihtimali, Mısır'a olan yakınlığı, Süveyş kanalından geçen bütün sevkiyatları tehlike altına sokma ihtimali ve tabii Körfez ülkelerine olan sınır bağı nedeniyle oranın güvenliğini tehlike altına alması.
Evet. Hı hı.
Yani pek çok imkansızlıklarla birlikte hayati öneme sahip ve çok da fazla göz ardı edilemeyecek bir sorun.
Faktör bir araya geliyor. Önemini ifade etmek için kullanılan tabirlerden bir tanesi de aslında İran'ın belki de bölgede oluşturmaya çalıştığı Şii hilalinin bir parçası olması, öyle değil mi?
Evet, o da çokça konuşulan bir şey.
Hı hı.
Yani Şii hilalinin hattının oluşturulması için Yemen çok önemli bir yer. Çünkü Lübnan'la Akdeniz'e açılan bu işte bahsedilen bu etki alanı Yemen'le de diğer deniz hattına, özellikle Amerika'nın iki tane önemli yani askeri üslerine sevkiyat sağladığı iki önemli yer var. Bir tanesi zaten doğrudan İran etki sahibi. Fars Körfezi, Basra Körfezi. Bir diğeri de Aden Körfezi, yani Süveyş Kanalı üzerinden diğer sevkiyat alanı. Yani bu hem Amerika'nın stratejik olarak ihtiyaç duyduğu, güvenli tutması gereken bir hat, hem de Körfez ülkeleri açısından çok önemli.
Yemen'de evet Amerika Birleşik Devletleri İran'ı her adımını izliyoruz diyor. Fakat bir yandan da mesela Irak'ta yaşanan süreçte Ramadi'de DAEŞ ilerleyişine karşı Şii milislerin yeniden desteğe çağrıldığı yönünde bir haber paylaştık geçtiğimiz günlerde izleyicilerimizle. Yani aslında bazı durumlarda Şii milislerin İran'ın da DAEŞ'le mücadelede desteğine ihtiyaç duyulduğunu söyleyebilir miyiz?
Yani İran'da özellikle bu yük paylaşımı, dış politikada yük paylaşımı politikasıyla birlikte çok dikkat çekici değişimler var.
Evet.
Şimdi Irak'ta ve özellikle bazı işte Ürdün'de, pardon Ürdün diyorum, Lübnan'da ve Suriye'de Amerika'da bazı kesimler şunu çokça dile getiriyorlar. Öncelikli tehdit El-Kaide, radikalizm ve IŞİD son dönemle birlikte.
Evet.
O nedenle İran bu gruplarla mücadelede tek ittifakımız. Şii milislerden korkmamak gerekiyor, Şii gruplardan korkmamak gerekiyor. İran'dan evet korkmamak gerekiyor.
Kullanabildiğimiz ölçüde, öyle değil mi?
Şimdi Yemen operasyonları sonrası bu grup şunu da dile getirdiler. Yemen'de iki tane grup etkili. Biri Yemen El-Kaide'si, klasik El-Kaide'nin en önemli bölgesel kolu.
Hı hı. Hı hı.
IŞİD çok küçük bir grup olarak, yani El-Kaide'nin zemin kaptırmadığı tek yerlerden bir tanesi Yemen.
Hı hı.
Eğer operasyonlar devam ederse IŞİD burada etki alanı kazanır ve bir koridor açılır. Sudan'a ve Somali'ye bir IŞİD koridoru açılabilir tehlikesi bu gruplarca dile getiriliyor ve Şii milislerden korkmamak gerektiği ve işbirliği yapmak gerektiği söylenen, tartışılan bakış açılarından bir tanesi.
Hı hı.
Şimdi Amerika'nın politikasında böyle bir çatlak oluşabilir mi? Asıl mesela özellikle Yemen'de bence konuşulması gereken, dikkate alınması gereken hususlardan bir tanesi.
Hı hı.
Yani Amerika özellikle Birleşmiş Milletler Cenevre'de gerçekleştirilecek olan görüşmelerde böyle bir yaklaşıma doğru kayabilir.
Hı hı. Bu ihtimali de biz takip ediyor olacağız. Çünkü aslında Kuzey Afrika'da, Orta Doğu'da yaşanan her gelişme bize doğrudan sonuç doğurabilecek nitelikte. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız değerli görüşlerinizi paylaştığınız için. Sağ olun Nebahat Hanım. Efendim Dünya Bülteni'ne ayrılan sürenin bugün de sonuna geldik. Yarın saatler 12'yi gösterdiğinde sizleri yine TRT Avaz ekranlarına bekliyoruz. O zamana dek hoşçakalın.